Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem yumurta büyüsünün olup olmadığını kontrol etmek için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi üzerinizde yapılmış olan yumurta büyüsünün olup olmadığını gösterir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde bir hafta bekletin. Bir hafta sonra kağıt yerinde duruyorsa üzerinizde hiçbir şey yoktur. Ama bu kağıt yerinden gitmişse bil ki üzerinde yumurta büyüsü vardır. O zaman bana WhatsApp üzerinden ulaşırsınız. Size ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra çıktısını alın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem eğer ki eşiniz sizi hiç kıskanmıyorsa eşinizin sizi çok kıskanmasını sağlayacak bir işlemdir. Bu evliliğin sürecini uzatacaktır. Nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte işlemin sonucunu göreceksinizdir. Öncelikle ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.